Bir var.
Bu ne olduğunu bilmiyorum.
Hmm. Oo. Zamanım doldu mu Melek?
Ne zamanı?
Işığa doğru gidiyorum. Nefret ettiğim akrabalarımı görmek için sabırsızlanıyorum.
Aa, çekil şunu, çekil çekil.
Git kız kardeşine yardım et.
Ama baba! Aa!
Aa, uğursuz melek. Bulaşırsan nineye bulursun kendini yerde.
Artık bir işi de kendiniz becerin. Hmm.
Kimse yok mu? Melek, cennette miyim? Burası çok karanlık ve yumuşak.
Hı?
Oh yo, hala bir ışık görüyorum.
Baba, seni kurtaracağım.
Merhaba.
Ah! Ha, neyse, muhtemelen böylesi daha iyi.
Muhtemelen.
Kesinlikle.